Yani ben şunu öncelikle ifade etmek isterim. Tabii böyle bir ecdadın mirasçısı olmak, böyle bir ecdadın yaşadığı topraklarda yaşamak hepimiz için onur vesilesi, gurur vesilesi. O yüzden bir kez daha ben 106 yıl önce bu mücadelede bulunmuş tüm ecdadımızı minnetle, rahmetle yad ediyorum. İnşallah bizler de onlara layık şekilde, onların torunları olarak bu memlekete layıkıyla hizmet ederiz, layıkıyla sahip çıkarız her zaman. Buradaki kurtuluş mücadelesi tabii sıradan bir kurtuluş mücadelesi değil. Gerçekten fitili ateşleyen, tüm ülkemizde kurtuluş mücadelesini başlatan bir kurtuluş mücadelesi. O yüzden burası ilk İstiklal Madalyalı şehir. Bugün de 106. yılını idrak ediyoruz, içerisindeyiz. Dediğim gibi inşallah hepimize Rabbim bu şuuru devam ettirmeyi, bu şuura sahip olmayı, böylesi nesiller yetiştirebilmeyi nasip etsin. İstiklal mücadelesinin 106. yılda hayırlı olsun inşallah.